Efendim daha önce belki ne görüldü ne de duyuldu. Bakın öyle bir intikam haberi getireceğiz ki ekranlarınıza siz, siz de oldukça şaşıracaksınız. Bakın Bursa'da dini nikahlı eşinden ayrılan kadın camiden kendi selasının okunduğunu duyunca şaşkına döndü tabii. Boşandığı eşinin selasını okutan kocaysa hatıra olsun diye o anları aynı zamanda kayda da almıştı.
Zafer Kupacı'nın eşi Tuğçe Emir vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazını mütakiben Hürriyet Merkez Camii'nden kaldırılacaktır.
Boşandığı eşinin ölmeden selasını okuttu. O anları da gülerek cep telefonuyla böyle kayda aldı.
Zafer Kupacı'nın eşi Tuğçe Emir vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazını mütakiben Hürriyet Merkez Camii'nden kaldırılacaktır.
Bursa'da yaşayan Tuğçe Emir ve Zafer Kufacı altı yıl önce dini nikahla evlendi. Çiftin bu evlilikten Poyraz adını verdikleri bir çocukları oldu. Ancak geçtiğimiz yıl şiddetli geçimsizlik nedeniyle ayrılmaya karar verdiler.
Altı senelik evliydik. Bir tane oğlum var. Madde bağımlısıydı. Madde bağımlısı olduğu için de bıraktım.
Ancak genç kadının iddiasına göre madde bağımlısı olan eşi peşini bırakmadı. Sakat bırakmakla tehdit ettiği kadına tehdit mesajları yolladı.
Sürekli ölüm ve tehdit mesajları atıyor. Sürekli beni tehdit ediyor.
Poyraz'ın üstüne yemin ederim, Poyraz'ın üstüne yemin ederim seni sakat bırakacağım. Öldürmeyeceğim.
Hakkında uzaklaştırma kararı dahi çıkarılan saplantılı koca intikam hamlesiyle pes dedirtti. Boşandığı eşi Tuğçe Emir'in ölmeden selasını okutan Zafer Kufacı o anları da gülerek böyle kayda aldı.
Zafer Kupacı'nın eşi Tuğçe Emir vefat etmiştir. Cenazesi ikindi namazını mütakiben Hürriyet Merkez Camii'nden kaldırılacaktır.
Bir akşam önce buradaki imam arkadaşa gelmiş bu kardeşimiz. Demiş böyle böyle benim bir selam var, bunu verir misiniz? Kağıdı bırakmış.
Kendi selasının okunduğunu duyunca şaşkına dönen talihsiz kadın büyük panik yaşadı. İmamın yanına giderek hayatta olduğunu, ölmediğini söyledi.
Korktum tabii ki. Yani hani insan kendi selasını duyunca nasıl olur? Aşırı korktum. Bir de ikinde kaldırılacak deyince dedim ki hani ikindiye kadar bana bir şey mi yapacak?
Ekipler olayla ilgili soruşturma başlatırken eski eşinden şikayetçi olan Tuğçe Emir de yetkililerden yardım bekliyor.
Zafer Kupacı'nın eşi Tuğçe Emir vefat etmiştir.